Saldırıyor. Yok artık. Kapıda biri mi var? Tamam.
Bir, iki,
Bu neydi? <laughs> Ya yazık çocuğa ya. Onu bile. <gasps> Bu ne? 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 Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl böyle bir şey olabilir abi?
Abim be ya, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ne abi?
Ay kıyamam ya.
Harbiden bugünkü videolar bizim kafamızı güzel yaptı.
Abi abi tamam, bıraktım seni. Bıraktım seni.
Sepeti bir. Saplarını kapatıyorsun, abajur oldu iki. Tencere altı üç. Ayaklı şekerlik dört.
Ana çok iyi.
İnce belli sepet oldu beş. Minyatür ufak sepet oldu altı. Masaya çiçek konuluyor yedi.
Yok artık.
Meyve tabağı oldu sekiz. Resimlik çerçeve oldu dokuz. Saksı konuluyor on. Ütü ve çaydanlık altı on bir şekli giriyor. Bu kadar. Daha da yok. Daha ne olsun zaten. Evet.
Abi yok artık. Amcanın dişleri lens galiba. Ne var dişlerde görmedim.
Çektin mi hemen hızlı gibi?
Hiç dikkat etmedim.
Fazla şey Çivi çivi.
<laughs> Yok evet.
Paspas, yolluk, alışveriş kenarına overlock çekilir. beş dakikada yapılır. Hemen teslim
Ye bakalım mamanı.
Adam aynı ben, aynı ben, o ben.
Niye mamanı yemiyorsun sen Niloya?
Karantina nasıl geçiyor? Güzel.
Niye mamanı yemiyorsun?
Ya bu çok yanlış bir şey. Ben bunlara çok sinirleniyorum.
Sana demedim ki ben Niloya dedim, sana demedim.
Böyle bir şey yap yapılmaz.
Niloya mamasını
Ben böyle şeyler izleyemiyorum. Yani böyle, bu insanların e, böyle bir şey yapabilmesi için gerçekten kafayı yemiş olması gerekiyor. Gerçekten. Drinko bakacağım. Bakacağım. Ne var burnumda? Ego yapma. <laughs> Ben <laughs>
Nasıl
bir de birbirine yüzlü bakıyorlar ya, bunu görmüştüm zaten.
olmuş yemek? O zaman bu da
Ne bu?
vereyim. Yediğiniz hamburgerin ücreti.
Abi bu yemin ediyorum ben.
Hayır.
Bu yemin ediyorum ben.
seksen beş lira tutmuş lan.
Hadi pamuk eller cebe.
Ben bir gün kocama gerçekten yemek yapacak olsam ondan para alırım. <laughs> Hizmet bedeli.
Neyin peşindesin ya?
Masa kullanım ücreti alacağım. on lira.
Yok artık ya. Bırak bırak oğlum, oynamayalım ya. Bu çay çok afilli geldi. Altından bir şey çıkacak gibi.
Tabii yirmi lira ücreti o.
<laughs> Dızcı Anna. Harbiden ya. Vallahi alırım abi. Ego Deniz <laughs> Valorant oldu. Valorant'a geleceğiz arkadaşlar. Biraz video izledik. Bekleyen videolar vardı. Ama kafam vallahi alırım ya. Ne yapacağım ya? Ne yapacağım ya?
Sport do you like? Mesela bir tane portakalı bölünce iki yarıma.
Özel ders ücretini alayım. yirmi lira. Kişi başı on lira.
Dızcı Anna. <laughs> Kazıkçı.
Yok artık.
Evet. Şuraya.
İki seferlik.
elli lira.
Abi şöyle bir şey var. Kadın hepsini yapmak zorunda değil yani. Alsın tabii.
Ya ne ellisi oğlum, hem kola ısmarlayacağım hem elli lira mı? Önümde aç, önümde.
Bunu izledik yüz kere falan.
Hadi. Ben değilim onu. Gözle.
Bu ne la bu? Allah ne yapayım? Bu ne la bu? Lan bu ne? Bu ne ama bu ne la? Tekrar batırdınız. Bu tra tıraş köpüğü mü la bu? Benim köpeği bitirdiniz mi lan?
<laughs> Dayım be.
Benim köpeği bitirdiler la.
Ya yazık adama ya. O emek veriyor, alıyor. Emek veriyor, alıyor.
Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın.
Sessizliğe.
Kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların.
Aga be.
Sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu.
Abi çok iyi değil miydi?
Yüzyıldır sarılmamış kolların. Sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu.
Abi yak yak yak. O eli cebe koy falan.
Ayların ömür bakıma için gidiyor.
<laughs> Dayı gitmiş zaten senin için. <laughs> Gitmiş gitmiş zaten.
on dokuz korona geldi. Ekmek yoğurmaktan ben bıktım. Dışarı çıkamıyorum. Hep yoğuruyorum, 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 yoğuruyorum. Hamurun mayası geldi.
Da, teyze gitti. Dansa bakın. <laughs> Ay yanlışlıkla küfür ediyordum. <laughs> Allah kahretsin. Ve gelin evlenmekten vazgeçer. Bu ne ya? Benim yaşlılığım mı? Düğünde ben mi? Ben böyle mi dans ediyorum abi? Şu dansa bir bak ya. Ben ne zaman böyle dans ettim? Ben biraz daha vizyonlu dans ediyorum. Ben biraz daha vizyonlu dans ediyorum. <laughs> Abi tavuk gibi dans ediyor.
Bu kertenkele dansı. <laughs> İğrenç. Abi ne olur dans etmeyi bilmeyenler dans etmesin. Ben dışında. <laughs> Sen balık köpeğesini gördün. <laughs> Ay o kadar çok gülüyordum ki bunu ezberledim ezberledim.
Zorlanıyor musun peki? Konuşurken çok zorlanıyorsun.
Çok. Çok yok. Şu an e, dört bölüm aldım, bir dört bölüm daha beni bekliyor. kırk beş dakika ara vermek zorunda kaldım çünkü dilim, çenem, dişim bir tuhaf oldu. Gerçekten çok zor.
Bir Donald Duck sesi alalım.
Olmaz, alamazsın. Oo, defol git buradan. Çık, ben gidiyorum o zaman. Bay bay. Aa,
Dur dur dur. <laughs>
Gel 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 gel.
Yok artık.
Ne? Bir tane daha vereyim.
Dede verme.
Alın bir dükkan.
Ya, olsun işte, verme, midesi
Ya. Ya bebişe bez bağlamışlar. Çok şeker.
bozuyor.
Bak bak bak.
Ya dede seni yerim ya.
Bak bak bak. Aptal aptalsın sen.
Ya çok şeker.
Bak gördüğünün ne adı.